birinci Lig A Klasman Ligi'nde temsil eden Atlas Eğitim on birinci hafta lider Adana Çukobirlik'le deplasmanda karşılaşacak.
Geçtiğimiz hafta Bingöl Belediye'yi evinde farklı skorla yenen başarılı temsilcimiz aldığı galibiyetle moral tazelerken Süper Lig hedefi için Adana deplasmanından iki puanla dönmeyi hedefliyor. Atlas Eğitim Antrenörü Levent Kaya yaptığı açıklamada, geçtiğimiz hafta Bingöl Belediye maçıyla moral bulduk. Şu anda on bir puanla üçüncü sıradayız ve liderle aramızda üç puan var. Bu hafta lider Adana Çukobirlik'le oynayacağımız maç çok önem taşımakta. Deplasman ve liderle oynayacağız. İşimiz çok zor ama galibiyetten başka düşüncemiz yok. İlk devrenin sonuna yaklaşıyoruz ve ikinci devreye avantajlı girmek istiyoruz. İlk devre bitmek üzere ve bütün takımlar ilk beşte yer alabilmek için büyük mücadele vermekte. Adana Çukobirlik geçtiğimiz yıl Süper Lig'den düşen ve Süper Lig tecrübesi olan bir takım. Adana takımında da tek hedef tekrar Süper Lig'e girebilmek. Atlas Eğitim olarak da bizler de Süper Lig hedefiyle hareket ediyoruz. Bu maçı aldığımız takdirde liderle aramızda bir puan kalacak. Sporcularım hem fiziksel hem de mental açıdan bu maça hazır dedi. Kaya sözlerinin sonunda ikinci devreye başlamadan tekrar takımla ilgili değişiklikler düşündüklerini, hedeften kopmamak için sporcu transferiyle birlikte takımda ikinci devre düşünmedikleri sporcuların da olduğunu söyledi. Kaya bu hafta fazla faydalanamadıkları bir sporcuyla yollarını ayırdıklarını ve yerine birkaç sporcu düşündüklerini belirtti. Başarılı temsilcimiz Atlas Eğitim Adana deplasmanına Cuma günü yola çıkacak ve müsabaka dokuz Aralık iki bin on iki Pazar günü saat on beşte Yüreğir Spor Salonu'nda oynanacak. Müsabakayı Hatay bölgesinden Savaş Yüksek, Durmuş Oktay çifti yönetecekken gözlemci Ankara bölgesinden Cemal Erdoğan olacak.